Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Firavunlar enesi, enaniyeti zirvede olan insanlardır. Tanrılık iddia ederler ama sonunda geberir giderler. Sevgili arkadaşlar, Firavun bütün her şeyi ben kazandım diye başlar. Ben yaptım der, ben ettim der. Ardından kendisine bir şekilde benim Rabbim güneşi doğudan doğuruyor, batıdan da batırıyor, sen de yap bakalım deyince çuvallar kalır. Fakat iddiasında devam eder. Sevgili arkadaşlar, Firavun ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim diyene kadar kibirle kendine göre büyür, büyür, büyür. Enesinde zirveleşmez ama artık derinleşir, derinleşir, derinleşir. Ve gerçekten artık zıvanadan çıkar. İşte o zıvanadan çıktığı yerde bu tarihi sözleri yapar. Ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim? Sağ olsun Türkiye'deki İreyiz de çıkaramadığı kibir gömleğinin üzerine koydukça koyuyor. Nefsaniyetiyle, enesiyle zirveleşmeye devam ediyor. Narsist bir kişilik olarak arzı endam edip herkese höykürüyor, herkese haykırıyor ve ben sizin en büyük Rabbiniz değil miyim der gibi evvelki gün ettiği söze bakınız. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez deyiveriyor. Sen biten bir adamsın. Sen bitmiş bir adamsın. Kaderde bu iş tescillenmiş bir adamsın. Adam değilsin gerçi ama velakin sen ne olduğunu bilmeyen bir varlıksın. Benliğinin ben ben davulu bir gün susacak, kibrinle iki büklüm olacak ve kibrinle, gayzınla batıp gideceksin. Ben ben demeyi bıraksan da artık ahirette ağır bir hesaba düçar kalacaksın. Ne diyordu Kur'an? Mutu bi gayzikum. Gayzınla öleceksin, kininle öleceksin ama istediğini hiçbir zaman alamayacaksın. Çünkü sen fena ve fani bir varlıksın. Muhabbetlerimle arkadaşlar. Sen deyince bitmez. Allah deyince biter. Allah deyince olur. Allah isteyince yapar. Allah isteyince yaptırır. Ve inşallah Teala senin imhal ettiği vaktini bitirdi. Artık ihmal etmeyecek. Seni yerin dibine sokacak. Partini yerin dibine sokacak ve Türkiye'yi inşallah Teala sizden kurtaracak. Tekrar muhabbetlerimle arkadaşlar.